Oha! Oha! Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Overwatch'a kaldığım yerden devam ediyorum. Gözlük takıyorum. Evet, ben gözlük normalde bilgisayar başına takarım, videolarda takmıyorum ama bu sefer takmam lazım çünkü bayağıdır bilgisayar başına gözlerim ağrıyor. O yüzden takmam lazım. Hop, şunu Mehmet hesabını offline alalım. Şu an saat kaç derseniz hırkadan dolayı ilk çıkıyorum. Bir şey çıkıyorum. Hah, böyle yapalım. Şu an saat kaç derseniz kamerayı da biraz aşağı aldık mı? Kaç derseniz şöyle göstereyim. 4:35. Ben bu saatte video çekiyorum. Evet. Daha gizemli olsun. Ve şöyle bir şey, 2 saat önce dış kapı, evin kapısı zorlandı gibi ses geldi böyle. Sanki böyle sanki bir şey dokundu, geri çekti falan. Yani tam emin değilim, bir şey var mıydı yok muydu falan. Bayağı korktum. Böyle değişik şeyler oluyor. Şimdi suspectimiz, evet, 9-4 gerideler. Cache map'indeler. Gayet kendine güvenli bir şekilde pushluyor. Agresif oynuyor. AWP'siyle geldi. Etrafa baktı. Evet, evet. Allah Allah. Niye şey yapıldı acaba? Duvardan mı sıktı vurdu? Belki duvardan sıkıp vurmuştur rastgele denerse. Smoke'un geçmesini bekliyor. Hiç hacklik bir durum yok şu an. Hani duvardan izlemeler falan bile. Aa. Adamın şey olduğunu gördü. Noskop atar belki. Atmadı. Normal vurdu. Oh, direkt direkt vurdu çıktığı gibi. Ay, şu an hareketleri biraz yapmacıklaşmaya başladı. Bu arada kameranın ışığı kötü geliyor olabilir biraz. Ev karanlık, sadece oda lambasıyla aydınlanıyoruz gibi, aydınlanıyorum gibi bir şey şu an. İzliyoruz. Bu arada Overwatch videoları hoşunuza gittiyse bu videoyu like, yorum atmayı unutmayın. Daha fazla Overwatch gelmesi için önemli. Evet, öyle vurdu. Adam flash'ını gördü zaten. Bir şey yapmasına gerek yoktu. İlk yarının son halfı.
Uykunuzu getirmiş olabilirim ama işte benim uykum var o yüzden. Ay pardon, üzgünüm. Dim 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 dim. Adam yine A'ya gitti, aynı yere. Çıkıyor. Ha biraz. Adam eğer wallhack varsa inanılmaz iyi gizliyor. O kadar iyi ki şu an şüphelenemiyorum bile. Yani bu zaten çok... What? Oradan smoke'tan sıkamazdı. Saklamış olmazdı. Ama oraya özellikle tuttu ki smoke'tan çıkınca vurayım da hani bahane olsun gibi düşünmüş olabilir. Arabada olduğuna dair info almıştır. Smoke atıyor. Rastgele smoke sıkıyor. Şimdi vurur, eğer vurur şimdi hani. Sonra da smoke zaten rastgele sıkıyordum der. Eğer hackse. Bıçak mıydı o? Zeus demiş olabilir. Aha adam AFK şu an. Aha vallahi iki açıyor. Yemin ederim iki açıyor. Açtı. Aha açtı. Şu an iki açtı. Mid'de olduklarını biliyor. Ses duydu. Info aldı. Falan filan. B'ye gitti. B'den izlemeye karar verdi. Lan bir şey yok onda. Adam hack'i tam açamadı herhalde. <laughs> Tekrar deniyor. B'ye gidiyor. Hack olduğunu düşünmüyorum ya. Karşı adamlar oyunu çevirmeye başlamıştır. Onlar da sinir olmuştur. Biraz. Hops. Şöyle. HS attı. Karşı taraf bildiğiniz bayağı şey 2-3 round kaybetti. Çöktüler yani böyle takım olarak baksanıza base'den falan çıkmamışlar. Herkes de reportlamışlardır büyük ihtimalle yani yediremiyor gibi bir şey diyebiliriz karşı takım için. Pardon. Kazanırım.
Güzel bir flash attı. Çıkanı vurur. Diyordum, vuramadı. Ne oluyor abi sana? Oğlum ne oluyor lan sana? Nasıl vuramaz ya? Oha! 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 Yok artık, daha neler. Ne olduğunu bir dakika, geri alabildim mi ben? Geri almayı başaramadım. Geri alabilseydim çok güzel olurdu. Abi niye geri alma yok burada ya? Diyor ne salak şeyi. Bir önceki rounda git. Adam şuradaki adama sıkmaya çalışırken duvardakini vurdu. O yüzden büyük ihtimal hack diye uyarmışlar ama adam hack değil, tamamen şans meselesi. O çok iyi denk gelmiş yani. Ay. Wow. Evet, yine adam yine aynı yerine gitti. A'ya. Eşeği vurdu. Köpek balığını da vurdu. Dön. Uy. Donkey Shark. Efsane bir flash geldi. Burada da bir şey yok. Burası önemli. Burada çıkıyor gibi yapıp şey yaparsa. Ben dikkatli izliyorum. Yandan ses kastı, adamlar geldiğini duydu. Bunda bir şey yok. Ya bu adamda bir şey olduğunu sanmıyorum. Hani hatta hızlandırabiliriz yani. Hani bu adamda bir şey yok ya. Orada duvara vurdu diye şey yapmışlar. Reportlamışlar bir de yediremedikleri için. Bu adama bu kadar hiçbir şey yok. Adam tertemiz. Ama bayağı şanslı vurmuş yani. O yüzden şey yaparım. Şimdi ne olsun? Diğer Overwatch şeyi gelsin. Devam. Aha, geldi tamam. <laughs> Devam edeceğiz diyecektim. Rekabetçi de bu aralar çok ilginç şeyler oluyor. Mehmet'in yani şu gördüğünüz üyelikle ben kendi üyeliğimle giriyorum ve hani böyle 15 kill falan alıyorum Global'da. Onlar 30 alıyor tabii ama herkes 30 almıyor. 15 falan alıyorum Global'da ama bugün kendi rütbem olanlarla girdim ve hani harbi kill alamadım. Yine aldım da yine kaybettik. Nasıl desem, Global'da daha iyi oynuyorum. Yani özgüvenim falan yerine geliyor. Değişik bir şekilde kendimi zorluyorum. Ama kendi rütbelerimdeki insanlara güvenmiyorum hiç böyle ilginç bir şekilde ve çok şey oluyor. Legendary Eagle'da falan acayip fazla hack oluyor. Yani herkesten hack diye şüphelenebiliyorsunuz. Global'ı şüphelenmezken yani.
İlginç. O yüzden umarım çıkacağım düşmezsem. 100 bine çıkmış olurum umarım. Suspect'imiz A-Long'a baktı. Öyle kimse yok ama geri döndü. 2-0 öndeler. Pek kimse bakmadı. Tamam. Vuramadı onu. Aim olduğunu düşünmüyorum. Karşıdaki adamı sıkıyor. Bir ona bir buna. Oo. İki tane kafayı arka arkaya indirdi. Aim demiş olabilirler. Bu yüzden sinirlenip. Gayet normal. Ben de çok sinirlenip aim wall hack dediğim için. Görünce tanıyorum artık. B'ye kendi tek başına rushlıyor. Ha, tek başına bomba da geliyormuş. Niye böyle saçma sapan şekilde gidiyor? Oha, ve nasıl HS attı? Oha. What? Şu an gece geç bir saat olduğu için ben böyle pek odaklanamadım sanırım. Bekle. Bu da kafadan. Bu da kafadan abi. Hepsi kafadan ya. Bu adam headshot oranı %100. Headshot oranı %100 adamın. Oha. Daha bak. Ya dur hack'i kapatayım da reportlamasınlar. Ban yemeyelim <laughs> modunda adam şu an. Ay, yapamadım ama olsun. Adam çok mutlu bir şekilde A-Long'a doğru gidiyor. İki video önceki Overwatch neydi ya? Adamda her iki hack vardı, aklıma o geldi şimdi. Açalım, hızlandıralım. Konsola ne yazıyorduk? In go. Neyse. Adam direkt flash'tan yardırıyor, çıkıyor. Yine kafa attı. Nedense ilk baktığı yer B ya. Hani şey direkt arabaya dönüyor böyle.
Aha, adam aim değişik bir şekilde kaydı. Şimdi şurayı yavaşlatalım. Kafa. Aha, ölecek bizim adam. Adamın geldiğini göre göre saçma bir hareket yaptı. Ve bir tane takipçi şunu demiş. Adam HS değil 16 bit hatası falan. Beni bayağı bir sinirlendirdi. Yarım saat bir haklı büyük büyük yazıyor böyle. Eğer videoyu izliyorsan <laughs> sana tekrar söylüyorum. Eğer 16 bit hatası diye bir şey varsa CSGO'da o zaman Overwatch yapmayalım arasını satayım. Hepsi hile yani. Bu nasıl bir mantık anlamıyorum. Yok bitrate hatasıymış da bilmem neymiş de falan. Yok abi, böyle o kadar abartılı olmaz. Adam orada bildiğiniz. Bunu da kafa atarsa HS edeceğim. Aim diyeceğim. Kafa attı. <laughs> Aim diyorum. Falan. A-Long'a gitmeciler. Kardeşlerim A-Long'da çıldırmacılar. Ha, arkadaşı burada. Hadi oğlum adam artık. Bu da kafa, tamam. Aim diyorum ama %100 HS oranı olamaz yani. Bu da aim. Hadi bakalım sonuna kadar izliyoruz. Hepsi kafam. Aa, AWP aldı. AWP'li yapamadığını anladı. AK'ye geçecek şimdi. Bak AK'ye geç demiştim. İzliyoruz bak. Bakın sağ üstte bakın. Sadece hiçbir şey açıklama gerek yok. HS HS. Ha bak bitti zaten, o da HS. Wallhack T olabilir. Bir yerde wallhack'lik bir durum vardı ama ya aim desem yeter zaten. Wall'dan çok hani wall'a dikkat etmedim. Aim'e hep odaklandığım için. Pardon. Ve evident beyond reasonable doubt aim assistance. Tamam. Bu da böyleydi. Bir Overwatch videosunun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.